Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın yemin setinden kalma en güzel bir karesini, en güzel bir fotoğrafını sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Reyhan karakteriyle sevdiğiniz, her zaman onu Reyhan karakteriyle beğendiğiniz güzeller güzel oyuncumuzun özel görüntülerinden hazırladığım yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.